Yaşam süresince karşılaşabileceğiniz diğer ciddi olaylar arasında evlilik ve boşanma yer almaktadır. Bu tür olaylar yalnızca kişisel olarak sizi değil, önlemlerinizi de etkilemektedir. Bu nedenle Scheidung Vorbezug inklusive Rückzahlungen ve Austrittsleistung bei Eheschließung satırları dolaylı olarak birbirine aittir. Evliyseniz, Austrittsleistung bei Eheschließung altında evlenmeden önce biriktirdiğiniz emeklilik alacaklarını göreceksiniz. Size aittir ve boşanma durumunda bile sizde kalır. Boşanmanız durumunda, evlilikten sonra biriktirilen emeklilik sermayesi genellikle müştereken kazanılan mallar arasında sayılır ve hakim tarafından buna göre bölünür. Boşanmanız halinde, Scheidung Vorbezug inklusive Rückzahlungen altında emeklilik güvencenizin eski eşinize veya eski kocanıza aktarılan kısmını veya eski eşinizden veya eski kocanızdan aldığınız tutarı bulacaksınız. Böylelikle dördüncü modülü başarıyla tamamladınız. Umarım bu eğitimden memnun kalmış ve emeklilik belgenizde hangi bilgilerin yer aldığını daha iyi anlamışsınızdır. Bu eğitimi arkadaşlarınızla, ailenizle ve tanıdıklarınızla paylaşarak mümkün olduğunca çok kişinin emeklilik belgesini daha iyi anlamasını sağlayabilirsiniz.